Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hemen e, ekran görüntüsü nasıl çekileceğini göstereceğim. Mesela şuranın bir ekran görüntüsü çekmek istiyorsanız onu nasıl çekersiniz? E, iki yöntemle göstereceğim. E, şöyle arkadaşlar, hemen birinci yönteme geçelim. Birinci yöntemimiz bu program arkadaşlar. Çok basit, çok hafif bir program. E, bunu indirdiğiniz gibi e, kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar? Ama daha önce ben linki vereceğim tabi, indirme linkini. E, linki verdikten sonra siz tıkladığınızda şöyle arkadaşlar, linkin üzerine tıkladığınızda şöyle bir sayfaya gönderecek. Burada sağ üstte lütfen yedi saniye bekleyiniz diyor. Oraya bir kere tıklayın arkadaşlar. Size şöyle bir reklam açılacak. Direkt bunu kapatın. Ardından buradan reddede tıklayın arkadaşlar. Lütfen iki saniye bekleyin. Buradan arkadaşlar reklamı geç butonuna tıkladıktan sonra sizi sayfamıza gönderecek arkadaşlar. Yani indirme sayfasına gönderecek. E, indirme sayfasına geldiğinizde burada sağ üst köşede yine aynı yerde pencereyi kapat butonu var. Ona da basın arkadaşlar. İki reklam çıkıyor. Onları da kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi rahatça bu sayfaya gez, bu sayfada gezinebilirsiniz. Şurada Windows için indir, Mac için indir var butonu var arkadaşlar. Siz kendinize göre indirirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar program buradan açılır. Programı nasıl kullanırsınız? Programı iki kez tıkladıktan sonra açılır. E, ardından arkadaşlar şöyle istediğiniz yerin e, gör yerini seçebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, ben burayı almak istiyorum mesela. Şöyle burayı seçtim. Şu butona bastığımda ve masaüstü bölümüne tıkladıktan sonra herhangi bir isim yazdıktan sonra kaydet dediğimde gördüğünüz gibi ekran resmi buraya geldi arkadaşlar. Ee, peki ben bunu çektim diyelim. Ee, nasıl şeye gönderebilirim internette? Şöyle arkadaşlar yeniden çekelim. Şöyle şurayı çekeceğim bu sefer. Şurayı böyle açıldıktan sonra çektiğim gibi oldu. Şuraya bastıktan sonra arkadaşlar burada yükleniyor. Ardından kopyala dediğimizde şuraya yapıştır ve git dediğimizde çektiğimiz resim karşımıza geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çektiğimiz resim karşımıza geldi. Bunu istediğiniz arkadaşınıza link olarak gönderebilirsiniz. O tıkladığı gibi o da açılacak böyle. Buraya yönlendirecek arkadaşlar. Ee, şu bitti. Şu programla işimiz bitti arkadaşlar. Ee, ikinci bir yöntemimiz var. İkinci bir yöntem daha basit. O da zaten Windows'un kendi programı. Nasıl? Şöyle her bilgisayarda var bu. Yani Windows'lar için geçerli tabi. Bu arama kısmına arkadaşlar ekran alıntısı bastı. En yazdığınızda en üst kısımda zaten ekran alıntısı aracı çıkacak. Buraya bastığınızda arkadaşlar istediğiniz yeri seçip Bıraktığınızda ve hemen çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya bastığınızda kaydet dediğinizde bitti arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bir, bir daha gösterebilirim. Ekran yazdığınızda en üstte çıkıyor. Buradan istediğiniz bölümü seçip kaydediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bıraktığınız, şuraya kaydet dediğinizde ekran alıntısı ismini yazın. Masaüstü dediğinizde kaydet dediğinizde arkadaşlar şuraya geldi arkadaşlar. Şunu kapatıp gördüğünüz gibi resim geldi. Arkadaşlar videom buraya kadar, lütfen abone olup beğenip e, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.